Çayırova Kurban Pazarı'ndan merhaba arkadaşlar. Ee, dördüncü videomuzda devam ediyoruz. Kurbanlık hayvanlar bu şekilde. Gayet güzeller. Gayet büyük hayvanlar var. Geçen gün geldiğimiz abinin çadırına doğru gidiyoruz. Burası Kars hayvanlarıydı galiba. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abim.
Hayırlı işler.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçen hafta da gelmiştik.
Satışlarımız aynı devam ediyor hocam. Yarıya geçtik.
Yarıyı geçtin. İyi.
Satışlar orta derecede devam ediyor. Ne söyleyeyim ben başka? Aynen böyle.
Kaan Hayvancılık öyle mi?
Aynen hocam.
Telefonu da çekelim. Bu geçen hafta yoktu değil mi?
Yok yeni getirdim.
Hayvanları bir daha gösterelim.
Dövüşmeyi, dövüşmeyi.
Geçen hafta satışları yeni başlamıştı abinin. Bu hafta aşağı yukarı yarısını satmış. Yani bir hareket var ama bazı çadırlarda yok. Yani ya satıcılardan dolayı ya istenen fiyatlardan dolayı bilmiyorum. Hayvanların çoğu satılmış. Gayet güzel hayvanlar. Burada ufak düveler var. Yani hem düve hem tosun. Herkese hitap etmek gerekiyor. Montofon. Hisse de yapıyor abi. iki bin iki bin beş yüz lira, üç bin lira civarında diyor. Kesim de dahil. Yani isteyenler tercih edebilirler. Kaan Hayvancılık. Hayırlı işler abi. Pazarı gezmeye devam edelim. Az önceki hayvanları da gösterelim. Kurbancı İmdat. Bu şekilde. Gelmek isteyenler, arayıp sormak isteyenler buyursun gelsinler. Hayırlı işler abi. Çekebiliriz değil mi? Şöyle hoşlar var. Yanında bir montofon kırması bir hayvan var galiba. Şöyle bir simental tosun var. Bu abi de satmış hayvanlarını. Montofonlar var burada da ağırlıklı olarak. Montofonlar, kırma hayvanlar, ufak hayvanlar. Yani her cins, her bütçeye uygun hayvan var.
Burada da büyük bir hayvan var gene. yedi yüz elli kilo civarı gelir herhalde, belki daha fazla. Yani büyük hayvanlar da satılıyor. Küçük hayvanlar biraz daha az rağbet var herhalde. Çünkü yani büyük hayvanın verimi, randımanı daha güzel oluyor. Ama gayet güzel hayvanlar. Evet abi.
Buyur abi.
Nereden geldiniz abi? Nerenin hayvanları bunlar?
Biz Giresun Şebinkarahisar'dan geldik abi.
Evet abi. Nasıl abi, fiyatlarınız nasıl? Hayvanları yarısını satmışsınız herhalde.
kırk beş hayvanımız var abi. Aşağı yukarı on altı on yedi tane verdik.
Evet.
Fiyatlar da normal abi. Çok da yüksek değil. Çok da kötü değil işte.
Sen şu kırmızı hayvan kaç lira abi? Sattınız mı ya da satıldı mı? Satılacak mı?
Satılmadı. Bunların dördü duruyor abi. Bunlar yirmişer lira diyor.
yirmişer bin lira diyorsunuz herhalde. altı yüz elli yedi yüz kilo. yedi yüzün üstündedir büyük ihtimalle.
Canlı yedi yüze çıkmaz.
Çıkmaz mı? O altı yüz elli civarındadır o zaman.
Aynen.
yirmi bin lira pazarlık payı var hepsinin.
Yani pazarlık payı var.
Canlı kilo satıyor musunuz abi?
Canlı kilo da satıyoruz.
Kaç liradan mesela?
otuz iki lira.
otuz iki lira canlı kilo. Hisse falan yapmıyorsunuz galiba.
Hisse yok bizde, hisse yapmıyoruz.
Buranın kesim yeri var mı abi, biliyor musunuz?
Buranın kesim yerini bilmiyorum abi.
Ha.
Belediyeler kesiyor herhalde de.
Tamam. Size ulaşmak isteyenler için bir numara vermek ister misiniz? Yani
Bize ulaşmak isteyenler için sıfır beş yüz otuz altı beş yüz seksen dokuz on bir altmış sekiz.
evet. on bir altmış sekiz. İnşallah gören insanlar olursa isterlerse ararlar.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Siz de sağ olun.
Siz de sağ olun abi. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Şöyle çadırı da gösterelim. Şebinkarahisar bu şekilde. Yine bu sırada aşağı doğru iniyorsunuz. Burası da Samsun Çarşamba Ahmet Aygün. Burada koyunlar da var. Şöyle. Bu tarafta büyük hayvanlarımız da var. Burada meraklı bir simental var. Burada da meraklı bir montofon var. Dönmüşler kafalarını bakıyorlar. Bunlar ufak koyunlar. Yani bütçesi düşük olan insanlara da hitap ediyorlar. Gayet güzeller. Herhalde bu taraf satılan hayvanlar, öbür taraf satılmayan hayvanlar. Burada bir jersey boğa var. Yani kurbanlık için gayet güzel bir hayvan bu. Burada bir simenter var. Diğer sıraya doğru gidelim.
Montofonlar, jerseyler, simenteller, para hayvanlar. Burada yine koyunlar var. Amca hayırlı işler. Çekim yapabilir miyiz?
Buyur kardeş. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çekim yapabilir miyiz?
Tabii ne demek?
Nereden geldiniz amca?
Samsun.
Samsun. Koyun var. Tosun var.
Koyun var, boğa tosun var.
Nasıl fiyatlarınız?
Fiyatlar iyi Allah'a şükür, yüksek. Güzel, satış da iyi.
Yüksek ha? İyi. Yani memnunsanız gayet güzel. Kimse memnun değil yani çoğusu.
Sıkıntı yok. Ben memnunum abi. Benim malım satılıyor abi.
İyi abi, çok şükür. Koyunların fiyatları nasıl abi?
Koyunun fiyatı bin beş yüzden iki bin beş yüze kadar var.
bin beş yüzden iki bin beş yüze kadar var. Ha şurada bir jersey boğa var abi.
Hangisi?
Simental'in yanındaki. Şu değil de öbürü.
Evet. Evet.
Kaç kilo gelir abi? altı yüzü geçer herhalde değil mi?
O yedi yüz kiloya yakın et veriyor o. Yani yedi yüz kilo canlı kilo var.
yedi yüz kilo canlı. Kaç lira mesela bu hayvan? Kaç lira istiyorsunuz?
Benim?
Kaç lira istiyorsunuz bu hayvana? Satıldı mı?
yirmi bir bin lira bu.
yirmi bir bin lira istiyorsunuz. Canlı kilo veriyor musunuz abi?
Canlı kilo da var. Canlı kilo otuz iki, otuz dört, otuz beş.
Canlı kilo otuz iki, otuz dört, otuz beş. Tabii ağırlığına göre değişiyor galiba değil mi?
Evet, evet.
Hisse satışınız yok galiba.
Hisse yok bizde. Bizde komple satıyor.
Ya hep ya hiç.
<laughs> Ya hep ya hiç.
Hayvanlar gayet güzel abi yani. Küçük baş da var, büyük baş da var.
<laughs> Boncuk, boncuk.
Koyunlar da güzel.
Oyunlar güzel. Burası satılmış, boyalanmış. Satılanları
Sen şurada bir koç var abi. Şu koç.
bu boş iki bin yedi yüz elliye sattım abi.
iki bin yedi yüz elliye sattım. Canlı kaç kilo geliyor abi o?
Canlı doksan kilo bu.
doksan kilo. Et olarak da herhalde elli kiloya yakın bir şey çıkar.
Evet, evet.
Gayet güzel abi. Yani kendine ortak bulamayanlar bu şekilde koyun da alıp
Tek kesiyor. Aynen öyle.
hayvanlar gayet güzel. Büyükler satılmış.
Evet.
Beri gel öyle bir poz verelim ikimiz bize. Beri gel abi.
Aa, dön abi.
Şöyle tosunu alsın bana bak. Böyle geç, böyle geç. Tosunu da alsın.
Nasıl geçsin ya?
O zaman biraz daha geri gidin, jerseyle çekelim abi. Yani siz Karadenizli insanlarsınız.
Samsunluyum abi.
Evet abi. Gayet güzel çıkıyorsunuz. Sizin isimler neydi abi?
Ahmet Aygün.
Ahmet Aygün.
Oğlu Süleyman Aygün.
Oğlu Süleyman Aygün. Numaranız var, çadırın üstünde vardı.
Aynen.
Çektim ben onu da.
Samsun Çarşambalı diye tabelada asılı.
<laughs> Bir daha çekelim onu da. İnşallah güzel satışlarınız olur abi.
Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Sağ olun. Zaten sattık.
Cümlemiz inşallah.
Bitti, az kaldı.
İyi, inşallah devamında gelir. Hayırlı işler abi, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun kardeş. Görüşürüz.
Burası Iğdır Koç ve koyunları diyor. Ekrem Sağlam. Bu tarafa da bakalım. Keçiler de var burada.
Burada güzel bir keçi var. Bir tane de burada varmış. Hayırlı işler abi. Çekim yapabiliriz değil mi? Abi bu keçilere kaç lira istiyorsunuz? Kaça sattınız o zaman? iki bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz. Gayet güzel hayvanlar. Fiyatlar da normal yani. Herhalde koyun keçinin canlı ağırlığı. Aşağı doğru gidelim. Burada da yine koyunlar var. Şekerpınar Çağdaş Atak diyor. Burası buranın yerli insanı galiba. Gayet güzel koyunlar var burada da. Koyunlar daha büyükler ötekilere göre. Nedendir bilmiyorum. İkidir geliyorum. İkisinde de bayağı bir rüzgar var. İnşallah sesim geliyordur. Hayırlı işler abi.
Eyvallah canım.
Abi nereden geldiniz? Nerenin hayvanları bunlar?
Afyon hayvanı canım, afyon.
Afyon hayvanı. Cinsi ne bunların? Merinos galiba değil mi?
Kıvırcık.
Kıvırcık Merinos. Nasıl abi fiyatlarınız?
Fiyatlarımız nasıl? Bir buçuktan başlıyor. Üç bin liraya kadar koçumuz var.
üç bin liraya kadar koçunuz var. Güzel. Kaçar kilo gelir abi bunlar?
Kardeş bunlar seksen seksen beş kilo.
seksen seksen beş kilo.
yetmiş kilo. Koçuna göre değişir. altmış beşten başlıyor.
Aynen.
seksen beşe kadar devam ediyor.
İyi abi. Bu tarafta herhalde satılmış olanlar var.
Bu tarafta satılmışlar var ve biraz da adak.
Ha. Peki abi teşekkür ederiz.
Rica ederim canım.
Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. İyi günler.